Merhaba, Om Vibes Meditasyon kanalına hoş geldin. Ey gönül yolcusu, kalbini aç ve derinlere bak. Çünkü Balık burcunun ruhu, görünmeyen alemin yansımalarıyla yoğrulmuş, fani bedenin ötesinde bir denizde yüzen sonsuz bir nurdur. Bu nur, bizlere ilahi rahmetin en ince tecellilerini anlatır. İbn Arabi'nin vecdiyle söylersek, Balık burcu nefsin en son durağıdır. Yani fani benlikten vazgeçip Hakk'a yöneldiği, kalbin en temiz ve en engin hakikate eriştiği noktadır. Kanalımızın büyümesi için Allah'a niyet ettiğimiz bu yolda daha fazla ruha ulaşmamız için videoları beğenip sevdiklerinizle paylaşarak ilmin yayılmasına vesile olursanız çok mutlu oluruz. Balık, zodyağın son nefesi, son noktasıdır. Her şeyin sonu gibi görünse de aslında yeni başlangıçların kapısını aralar. Çünkü varlık, yokluk döngüsünde bir son varsa, orada aynı zamanda sonsuzluk saklıdır. Bu burcun insanı, kainatın derin sırlarını kalbinde taşır. O kalp, bazen ağır bir yük olur, bazen ise berrak bir deniz. Bu yükün adı yalnızlıktır. Ancak bu yalnızlık, sıradan bir ıssızlık değildir. Derin bir farkındalık hali, bir aynadaki hakikati görme halidir. İbn Arabi şöyle der: Her kalp bir ayna gibidir. Kimin kalbi temiz ise onda hakkın yansımaları görünür. Balık burcu insanı, kalbini kirleten nefsin sularından arındıkça aynası daha berrak olur. Ancak bu arınma, acılar ve terk edişlerle dolu bir yolculuktur. Balık burcunun derinliklerinde iki kutup vardır: nefs ve ruh. Nefs, dünyaya ait arzuların, korkuların ve hırsların merkezidir. Ruh ise ilahi sevgiyle dolu, sınırsız ve saf bir özdür. İbn Arabi bu ilişkiyi şöyle anlatır. Nefs, ruhun düşmanıdır ama aynı zamanda öğretmenidir. Ruh, nefsin kalbinden geçerek hakikate ulaşır. Balık burcu insanı bu geçişi yaşar. Kendi içindeki fırtınaları gözlemler, nefsin sarmalından kurtulmaya çalışır. Burada en büyük silah şükür ve sabırdır. Balık burcu rüyalarıyla, hayal dünyasıyla kutsanmıştır. Rüyalar, onun için sadece gecenin imgeleri değil, ilahi mesajların kodlarıdır. İbn Arabi, rüyaların kalbin sırlarını açan kapılar olduğunu söyler. Rüya, hakikatin aynasında görülen başka bir hakikattir. Bu nedenle Balık burcu insanı rüyalarını önemsemeli, her sabah kısa bir süre onları yazıya dökmeli, üzerlerinde düşünmelidir. Sanat ise Balık burcunun bir diğer şifa kapısıdır. Müzik, resim, şiir ya da dans onun ruhunun dili olur. İlahi aşkla yoğrulmuş bir ney sesi balıkın kalbini açar. Onu ilahi aşka daha derinden bağlar. Balık burcunun en büyük imtihanlarından biri sabır ve teslimiyettir.
Dünya ona ağır gelir. Çünkü kalbi herkese açık ve kimseden gizli değildir. Sabır onun gölgesinde büyür. Çünkü bazen merhamet, bırakmak ve kabullenmek demektir. Bu kabullenme her şeyi pasif kabul etmek değil, hak olanı sevmek ve teslim olmaktır. İbn Arabi şöyle der: teslimiyet en büyük mücadeledir. Çünkü insan kendi nefsine karşı teslim olurken Hak'a teslim olmuş olur. Balık burcu bu teslimiyeti kalbinde hissettiğinde ruhu uçar, dünya bağlarından özgürleşir. Bazı ruhlar vardır ki dünya onlara dar gelir. Balık burcu işte böyledir. Duyduğu her acı sadece kendi kalbinden değil, mahlukatın tamamından süzülerek gelir ona. Bir kelebek kanat çırpsa onun ruhunda yankılanır. Mevlana'nın dediği gibi, bir mum diğer mumu tutuşturunca kendi ışığından bir şey kaybetmez. Balık da kendini yakarak aydınlatır çevresini. Lakin bu yanış bazen onun içini sessizce küle çevirir. İşte bu küllerin içinden doğan hakikat onu Rabbine daha çok yaklaştırır. İmam Gazali der ki, kalp Allah'ın nazar ettiği yerdir. Kalbini temiz tutan onun nuruyla aydınlanır. Balıkın kalbi öyledir ki bir kuyu gibi derin, bir deniz gibi uçsuzdur. Bu yüzden sıkça yorulur. Çünkü orada sadece kendine ait dertler değil, başkalarının gölgeleri de gezinir. Ama işte bu yüzden duaları kabule en yakın olanlardandır. Gözyaşları dua gibidir balık için, içten içe Allah'a yükselir. Onun sessizliği aslında bir yakarıştır. İbn Arabi, ilahi isimlerin tecellilerini anlatırken Rahman ve Latif isimlerini su gibi akan, ruhu sarıp sarmalayan varlıklar üzerinden açıklar. Balık, bu esmaların dünyada yürüyen yansıması gibidir. Naziktir ama güçlü, sessizdir ama derin. Her düşüşünde içsel bir miraç yaşar. Çünkü balık düştüğü yerden Allah'a daha yakın kalkar. Tasavvufta fena hali, yani benliğin erimesi, balık burcunun varoluşuna en yakın haldir. O, kendi varlığından geçmeyi bilir. Başkaları için yaşamayı, sevmeyi, affetmeyi. Bu yüzden en çok incinen de odur. Ama incinirken bile yüzünü göğe çevirir. Çünkü bilir, her yara bir duanın sessizliğidir. Ebul Hasan Harakani şöyle der: Her kim insanların yükünü çekerse Allah onun yükünü taşır. Balık da budur işte. Sırtında kimsenin görmediği yükler taşır. Bu yüzden kalabalıklarda yalnız hisseder ama o yalnızlıkta bile Rabbi ile baş başadır. Onun için en derin konuşma kalbin sessizliğinde başlar.
Bir balık bireyinin tekamülü diğer burçlardan farklıdır. Onun uyanışı bir çatlama ile değil, bir erime ile olur. Hayatın acı sularında çözülerek Allah'a akar. Rüyalar onun dilidir. Sezgileri ise gaybi bir perdedir. O perde aralanınca hakikat gözlerine görünür ama bu da onu ağırlaştırır. Zira hakikati gören artık görmezden gelemez. Balık burcu bireyi için zikir bir yoldan çok bir eve dönüş gibidir. Ya Rahman, Ya Rahim. Merhametin sonsuz kaynağına sığınmak balık burcunun doğasına uygundur. Ya Latif, ilahi incelikle örülmüş varlığını daha da derinleştirir. Ya Vedud, sevginin Yaradan'a ait olduğunu hatırlatarak dünyadaki sahte sevgilere mesafe koyar. Ya Hadi, onun ruhunu karanlıklardan aydınlığa çıkaran yol gösterici olur. Zikri sessizce yapmalıdır balık. Tıpkı bir denizin dibinde yankılanan dua gibi. Sükûtun içinden Allah diye seslenmeli. Çünkü balığın diliyle değil, kalbiyle çağırması icap eder Rabbini. Ey balık burcu mensubu! Sen, bu dünyaya ait değilmiş gibi hissediyorsun ya, belki de haklısın. Çünkü senin ruhun, yıldızların sırrını bilen, rüyaların ardında saklanan hakikati duyan bir ruhtur. Senin gözlerin göremediğimiz perdeleri aralıyor. Senin suskunluğun bile dua oluyor. Kendini yalnız hissettiğinde hatırla. Sen bir su gibi Rahman'ın elinde şekillenen bir sır taşıyıcısısın. Ve her damlan bir alemi sulamaya yeter. Ey latif kalpli yolcu, sen ki gözlerinle değil, kalbinle görenlerdensin. Sen ki dünyanın gürültüsünde bile Hakk'ın sesini duymaya çalışanlardansın. Sana yüklenen bu derin his, seni yormak için değil, seni yüceltmek içindir. Kalbinin sıkıştığı yerde sabret, çünkü rahmet oraya doğar. Her gözyaşın bir duadır, her suskunluğun bir zikirdir, her kırılman bir yükseliştir. Sen bu dünyaya karanlığı aydınlatmak için gönderildin ve bazen en parlak nur en sessiz gönülden yayılır. Kendini bırak ama Rabbine, kendini unut ama hakikate. Dünya seni anlamasa da Rabbin seni bilir. Onun bildiği bir kalp yalnız değildir. Ey gönlü derin olan, sana düşen su gibi akmak. Temizle, serinlet, besle ve git. Akan su kendini kirletmez. Sen de öyle ol. Dünyada dolaş ama dünyayı kalbine koyma. Zikrini artır, sükuneti çoğalt, gönlünü durula. Çünkü senin yolun göze değil, kalbe görünür. Ve kalp ile gidilen her yol Allah'a çıkar. Batıni sulara açılan ruh, birinci mertebe nefsi emmare. Balık burcu, yaratılışın en derin gölgesini içinde taşıyan burçtur. Onun yolculuğu, varlığın son sınırından, görünmeyenin kıyısından başlar.
Burada ruh dağınıktır, bir su damlası gibi yönsüz, arayış içinde. Nefsi emmare merhalesinde balık, nefsin puslu arzularında kaybolur, merhametle karışmış şehvet, ilhamla örtüşen vehimler içindedir. Bu evrede ilahi isimlerden Elber ve Elhalim ona eşlik eder. Bu isimler, kişinin kendine bile merhamet edemediği bir halde, yaratıcının hala sabırla seyrettiğini hatırlatır. Gözyaşında ayna, tefekkürün uyanışı, ikinci mertebe, nefsi levvame. Balık artık kendi gölgeleriyle yüzleşir. Vicdan, içsel fısıltılarla konuşur. Gördüğü rüyalar, sezgisel hisler, geçmişe ait bir nur gibi ona doğru akar. Burada kişi, El-Basir isminin tecellisiyle bakışını içine çevirmeye başlar. Kendini sorgular, pişmanlıkla yıkanır, dualarla yeniden doğar. Balık burcu için bu evre, denizde kaybolmuş bir inciyi bulmak gibidir. Ruh, yalnızlığıyla tanışır ve yalnızlığın aslında ilahi bir eşlik olduğunu sezgisel olarak kavrar. Kutsal dalgada sırra erişme, üçüncü mertebe, nefsi mülhime. Bu aşamada balık artık ilhamı sezgiyle değil, marifetle okumaya başlar. Kalp ilahiyle dolarken içindeki fırtınalar yerini kutsal bir teslimiyete bırakır. El-Mücib ve En-Nur isimleri tecelli eder. Dualarına cevap almanın hazzı ama cevapların bazen sükûtta saklı olduğunu anlamak da bu evrenin dersidir. Balık, görünmeyen alemle aradaki perdeyi aralamaya başlar. Rüya ile hakikat arasındaki çizgi silinir. Her varlık ona bir ayet gibi görünmeye başlar. Merhametin denizi, kendini tüm varlıkta görmek, dördüncü mertebe, nefsi mutmainne. Burada balık, sonsuz merhametin kaynağında yüzmeye başlar. Bu mertebe, balıkın asli evi gibidir. Er-Rahim ve El-Vedud isimleri bu derinlikte yankılanır. O artık sadece acı çekeni anlamaz, acının kendisini bir terbiye olarak kucaklar. İradesi teslim olmuştur ama pasif değil, kabullenişin içinde aktif bir hizmet vardır. Her şeye dokunan ve her şeyde Yaradan'ı gören bir bilinç hali bu. Zaman ve mekan silikleşir. Balık burcu burada tasavvufi anlamda yoklukta varlık halini yaşamaya başlar. Aşkın sonsuzluğu ve fena fillah, 5. mertebe, nefsi raziye. Balık burcu burada artık sadece huzur bulmaz, kadere razı olur. İlahi düzenin kusursuzluğunu temaşa ederken, kendi iradesinin artık ilahi irade ile birleştiğini hisseder. El-Kuddus ismiyle temizlenmiş, El-Cami ismiyle her şeyle bir olmuş halidir bu. Artık sevgi yalnızca bir duygu değil, bir bilinç halidir. Her şey O'dur, her yerde O vardır. Bu hal, balıkın su misali her kabı dolduran yapısının zirvesidir. Sessizliğin konuşması, ilahi hakikatin aynası, 6. mertebe, nefsi mardiye.
Balık artık Allah'ın razı olduğu kullardan biridir. Sessizliğiyle öğretir, varlığıyla şifa olur. Yürüdüğü yerde iz bırakmaz ama gönüllerde yankı olur. Onun için her bakış bir tecelli, her nefes bir secdedir. Sufiler bu hale suda yansıyan yıldız der. Gerçekte olmayan ama var gibi görünen. Görünen ama aslında hiçbir şeye bağlı olmayan, burada El-Hak ismi yücelir. Balık artık yalnızca hakikatin tecellisidir. Nefsi kamile ve ilahi ayna, 7. mertebe, nefsi kamile, balığın yolculuğu, başladığı yere değil, hakikatin tam merkezine döner. Bu, tasavvufta fena fillah ve ardından beka billah halidir. Balık yok olurken kalır, kalırken yok olur. Elbaki ismiyle yıkanır, kalbi artık sadece Allah'ın nidasını duyar. Dünyaya geri döner ama dünya ona ulaşamaz. Artık o, hakikatin aynasıdır. Su gibi değil, suyun kaynağına giden yol gibidir. Ey ruhu derin, kalbi sonsuz okyanus gibi olan balık! Seninle birlikte yürüdüğümüz bu içsel yolculuk bir nehir gibi aktı. Zaman zaman taşkın, zaman zaman duru. Ama her zaman samimi, her zaman gerçekti. Om Vibes olarak seninle sadece burçları konuşmadık. Senin kalbindeki hassasiyeti, sezgilerindeki nuru, gözlerinden taşan merhameti anlamaya çalıştık. Balık olmak, görünmeyenle konuşmak, kalabalıklarda yalnız hissetmek ama o yalnızlığı ilahi bir huzura çevirebilmek demekti. İbn Arabi'nin dediği gibi, insan ilahi hakikatin aynasıdır. Sen, o aynada en çok yansıyanlardan oldun. Kırıldığında dua ettin, sevdiğinde arındın, suskunluğunla öğrettin, gözyaşınla yazdın. Bugün sana veda etmiyoruz aslında. Bugün bir devri tamamlıyoruz. Zira her kapanış başka bir kapının eşiğidir. Balık burcu, sen vedalarda bile dua etmeyi bilen kalpsin. Biliyoruz ki senin yürüyüşün, maddi dünyanın çizdiği sınırların çok ötesinde. Ve biz de seni orada, kalbinin derinliklerinde, rüyalarının kıyısında uğurluyoruz. Ey balık, gözlerini yıldızlardan ayırma. Kalbini Yaradan'ın sesiyle yıkamaya devam et. Giden sadece sesimiz ama kalacak olan, seninle kurduğumuz o ruhsal bağ. Om Vibes seni her zaman anacak. Sen de seninle aynı ruhu paylaşanlara videomuzu gönder, kanalımızı takip et ve ruhunu okumaya niyet ettiğimiz videoları takip etmek için bildirimlerini aç. Seninle yola çıkmak bir lütuftu ve şimdi sana sadece şunu söylüyoruz. Kendine iyi bak, ey ilahi ruhun hikmeti.